Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklarla e, oldukça merak edilen bir konuya giriyoruz. Aldatmanın biyolojisi.
Evet.
Yani beynimiz, hormonlarımız, hatta genlerimiz, aşk, sadakat, ihanet gibi hani bu karmaşık davranışları nasıl etkiliyor ona bakacağız. Amacımız bu kimyasal dansı biraz olsun anlamak.
Evet, konuya bakınca gerçekten de meselenin sadece iradeyle ilgili olmadığını görüyoruz. İşin içinde çok daha eee, karmaşık biyolojik mekanizmalar var.
Hı hı.
Hormon seviyeleri, beynin ödül sistemi, genetik mirasımız bile hepsi bir etken aslında. Peki ama nasıl şekillendiriyor bunlar davranışlarımızı? Gelin biraz daha yakından bakalım.
Harika. O zaman hemen şu meşhur hormonlarla başlayalım mı? Hani aşk hormonu, bağlılık hormonu deniyor ya, oksitosin ve vazopresin sanırım.
Aynen öyle. Oksitosin genelde o sosyal bağları, güven duygusunu güçlendiren hormon, biliyoruz.
Evet.
Vazopresin ise e, özellikle erkeklerde partnere bağlılık, koruyucu davranışlarla daha çok ilişkilendiriliyor. Şimdi bu hormonların seviyesinde bir düşüş ya da şey bunları algılayan reseptörlerde farklılıklar varsa teorik olarak bağlanma gücü zayıflayabilir.
Hı hı.
Bu da sadakatsizliğe bir kapı aralayabilir belki.
Peki ya diğer hormonlar? Testosteron mesela. Onun rolü ne?
Testosteron biraz daha farklı. Daha çok cinsel dürtü, rekabet, e, risk alma davranışları ile ilgili.
Anladım.
Bazı çalışmalar var, hani yüksek testosteron seviyesi olan erkeklerin daha fazla partner arayışına girebildiğini gösteriyor. Evli erkeklerde ise bu seviye genellikle daha düşük.
İlginç. Kadınlarda durum nasıl peki? Östrojen?
Kadınlarda östrojenin özellikle doğurganlığın yüksek olduğu dönemlerde e, partner dışı ilişkilere yönelme olasılığını belki biraz artırabileceğine dair bulgular var. Ama bu biraz daha tartışmalı bir konu.
Nasıl açıklanıyor peki bu?
Bazen evrimsel bir daha iyi gen arayışı hipoteziyle açıklanmaya çalışılıyor ama dediğim gibi bunlar hep olasılıklar üzerine kurulu teoriler.
Çok ilginç gerçekten. Peki beynimizin ödül mekanizması, hani o yeni bir ilişkinin başındaki heyecan var ya, dopamin mi işin sırrı orada?
Kesinlikle o. Dopamin, beynimizin haz ve motivasyon merkezi diyebileceğimiz nükleus accumbens'i aktive ediyor. O ilk aşk sarhoşluğu hissi tam olarak bu.
Ama bu hep böyle gitmiyor sanırım.
Gitmiyor maalesef. Zamanla bu dopamin fırtınası diniyor. Vücut alışıyor o yoğunluğa.
E sonra?
İşte kritik nokta burası. Bazı kişiler o ilk baştaki yoğun heyecanı tekrar yaşama isteğiyle e, yenilik arayışına, riskli davranışlara yönelebiliyor.
Yani aldatmaya mı?
Evet, bu da aldatmayı tetikleyebiliyor. Hatta işin ucunda bir tür heyecan bağımlılığı riski bile olabilir.
Bir tarafta bu haz arayışı var, dopaminle tetiklenen. Diğer tarafta da kontrol mekanizmaları olmalı, değil mi? Serotonin mesela.
Tam üstüne bastın. Serotonin işte orada devreye giriyor. Ruh halimizi düzenliyor, dürtülerimizi kontrol etmemize yardım ediyor.
Hı hı.
İşin ilginç yanı, romantik aşkın ilk evrelerinde serotonin seviyeleri düşebiliyormuş.
Öyle mi? Neden?
Bu durum, bazen o takıntılı düşüncelerle artan dürtüsellikle ilişkilendiriliyor. Yani dopamin kaynaklı haz arayışıyla serotonin kaynaklı kontrol arasındaki denge bozulursa,
Anladım. Sadakatsizlik için uygun bir zemin oluşuyor.
aynen öyle, bir kapı aralanmış oluyor diyebiliriz.
Peki yani genetik faktörler, hani hep konuşulur aldatma geni falan, var mı böyle bir şey gerçekten?
Yani aldatma geni diye tek bir gen tanımlamak pek doğru olmaz. Ama bazı genetik yatkınlıklardan bahsedebiliriz, evet.
Mesela?
Örneğin D R D dört geninin yedi R plus denen özel bir varyantı var. Bu varyanta sahip kişilerin yenilik ve heyecan arayışına daha yatkın olabileceği ve bu durumun partner dışı ilişki olasılığını bir miktar arttırabileceği yönünde bulgular mevcut.
Hmm.
Ama bakın bunun altını tekrar çiziyorum, bu bir kader değil.
Sadece bir eğilim yani.
Kesinlikle sadece bir eğilim. Çevre, değerler, yetiştirilme tarzı ve en önemlisi kişinin kendi bilinçli seçimleri çok daha belirleyici. Genler sadece bir yatkınlık yaratıyor.
Stresin bir rolü var mı peki bu denklemde?
Olabilir, evet. Stres hormonu kortizolün özellikle yüksek testosteronla birleştiğinde riskli davranışları ve dolayısıyla aldatma potansiyelini arttırabileceği düşünülüyor.
Hatta belki bir başa çıkma mekanizması gibi mi?
Bazı görüşlere göre evet. Bazı bireyler için aldatma, bilinç altında stresi azaltma veya yönetme mekanizması olarak bile işlev görebilir.
Peki beyin görüntüleme çalışmaları ne diyor? O karar anında beyinde neler oluyor?
F M R I çalışmaları oldukça ilginç sonuçlar veriyor. Aldatmayı düşündüğümüz veya o yönde bir karar aldığımız anda beynin ödül merkezi, yani nucleus accumbens aktifleşiyor.
Bu beklenen bir şey.
Evet. Ama aynı zamanda ahlaki muhakeme ve öz farkındalıkla ilgili beyin ağları da, örneğin kendine referanslı düşünme ağı, devreye girip dürüst kalma yönünde sinyaller gönderebiliyor.
Yani bir iç çatışma yaşanıyor aslında.
Aynen. Ve bu çatışmayı yöneten bilişsel kontrolle ilgili alanlar var. A C C, I F G gibi. Bunlar duruma göre çalışıyor. Bazen dürüst kalmak için çaba harcamak gerekiyor, bazen de tam tersi aldatma eylemini gerçekleştirmek için bilişsel bir çaba sarf ediliyor. Yani her zaman basit bir dürtü değil bu.
Anlıyorum. Planlı da olabiliyor yani.
Evet, planlı da olabiliyor.
O zaman bütün bu konuştuklarımıza baktığımızda aldatma gerçekten de sadece psikolojik ya da sosyal nedenlerle açıklanamayacak kadar e, karmaşık, derin biyolojik kökleri var.
Kesinlikle.
Hormonların dansı, beynin kimyası, genetik eğilimler hepsi işin içinde.
Aynen öyle. Ve belki de burada üzerinde durmamız gereken son ve en kritik soru şu.
Tüm bu biyolojik, genetik faktörler davranışlarımıza bir yön veriyor evet ama kişisel sorumluluğumuzu ne kadar azaltıyor?
Hmm, önemli bir soru.
Yani bizi biz yapan şey biyolojimiz mi sadece, yoksa bu biyolojinin üzerine koyduğumuz bilinçli kararlarımız, seçimlerimiz mi? Bu denge üzerine düşünmek size kendi hayatınız, kendi ilişkileriniz hakkında ne gibi yeni bakış açıları sunuyor acaba?